Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizlerdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi yine ocak evindeyim. Kara, ate e, kara tenceremin yanı başındayım diyemedim de. Şöyle ne yaptım bugün? Bugün kelle paça yaptım arkadaşlar. Şöyle ateşimizi yaktık. Şöyle dumandan görünmüyor ama şu anda çok güzel kaynıyor.
Şöyle ocak evimi de göstereyim size. Ee, aslında birkaç haftadır hastaydım. Hiç ocak evine gelmedim. Ocak, e, ateşte de hiç yemek yapmadığım için. Şöyle ocak evim bayağı dağılmış. Şöyle görüyorsunuz. Çocuklar ne bulmuşsa buraya atmışlar. Şimdi burayı da temizleyeceğim. Şöyle e, burada güzel bir temizlik yapmam lazım. Şöyle hem yemeğime bakıp ateşini yapacağım hem de ocak evimi temizleyeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Aslında e, kelle paçanın tarifini çekecektim sizlerle ama daha önce bir iki defa yaptığım için detaylı tarif çekmedim arkadaşlar. Eğer tarifini merak ediyorsanız eski videolarıma bakıp sizler de oradan yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yemeğimiz pişsin. Ben de yavaş yavaş ocak evimi temizleyeyim. Temizledikten sonra temizlenmiş halini de tekrar sizinle paylaşacağım. Şöyle yemeğim pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle ocak evimi temizledim. Şöyle görüyorsunuz, eski halinden eser yok şimdi. Şöyle topladım, düzenledim her yeri. Şöyle. Şöyle sobalarımı astım oraya. Aslında ocağımı da temizleyecektim. İçini dışını külünü falan. Ama şu anda yemek piştiği için orası kaldı. Artık yemek piştikten sonra külü falan soğusun. Ondan sonra temizleyeceğim. Şöyle eşim dün patates almıştı. Onları da sepete boşaltmam lazım. Şöyle kara tencereleri, tencerelerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Ekmek saçlarım. Şöyle mis gibi oldu. Gerçekten temizlik imandandır. Kaç gündür biraz rahatsızdım, gelmedim dama. Salgın var herhalde. Hepimiz soğuk almıştık. O yüzden bugün biraz daha iyiyim. Hem yemeğimizi yapalım dedim, hem de buraları toparlayayım, temizleyeyim dedim. Hava o kadar güzel ki inanın çok insanın hemen temizlik yapası geliyor. Şöyle size dışarıyı da göstereyim.
Şöyle hava çok güzel. Dün battaniyelerimi de yıkamıştım arkadaşlar. Bugün akşama kadar kurur, onları da kaldırırım. Şöyle komşular var diye fazla çekemiyorum arkadaşlar. Rahatsız olurlar yoksa. Şöyle hem oturayım biraz dinleneyim hem de ateşimi yapayım. Yemeğimiz pişsin. Ondan sonra yemeğimizi alıp aşağı gideceğiz. Bu arada buradan bütün takipçilerime sevgi ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Şu anda e, iki bine adım adım yaklaşıyoruz. Bir de buradan e, Ankara'da oturan Aysel Unaldı ablama çok çok selamlarımı gönderiyorum. İyi ki varsın ablacığım. İyi ki seni tanımışım. Gerçekten e, ilk videomda bile yorum yapmıştın. Şu anda şu ana kadar bütün videolarıma yorum yapıyor ve desteklerini esirgemiyor benden. O yüzden Allah bin kere razı olsun. Gerçi e, bütün takiplerim, takipçilerim öyle ama Aysel abla, e, Unaldı ablama e, Allah razı olsun. Gerçekten heyecandan konuşamıyorum. Aslında ne diyeceğimi biliyorum ama e, kamerayı açınca heyecandan e, ne diyeceğimi unutuyorum arkadaşlar. Eminim sizler de öyle oluyorsunuz. Evet Aysel ablam, Allah bin kere razı olsun. Pamuk ellerinden öpüyorum. İyi ki varsın canım. İyi ki seni tanımışım. Allah'a emanet ol. Yemeğimiz piştikten sonra tekrar pişmiş halini de sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle kellemiz pişti. Aşağı getirdim. Şöyle en doğal haliyle size sunuyorum kelle paçamızı. Şöyle karışık yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tenceremle beraber getirdim aşağıya. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de video eski videolarıma göz atıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bu arada kellenin tarifi eski videolarımda var. İzleyip oradan bakabilirsiniz. Bir dahaki videodan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.